Evet. Şu an günlük 2 kilometrelik koşumuzu yaklaşık 2-2,5 kilometreye tekabül ediyor. Koşumuzu Sarayburnu Parkı'nın orada sonlandırıyoruz. <laughs> Günlük yaptığımız rutinlerden bir tanesi bu. İlk başta koşuyoruz. Ondan sonra şu noktadan itibaren denize atlıyoruz ve takriben 1,5 kilometrelik bir mesafe var buradan soyunduğumuz yere. Ondan sonra dolmuşu bitiriyoruz arkadaşlarla. Bugün küçük bir çekirdek ekip olarak bunu yaptık. Normalde bu çekimlerin hepsini sağ olsun Sarayburnu Fatihlerinin kurucusu Hüseyin abi sayesinde bu organizasyon her gün bu şekilde devam ediyor. Biz de 25 milyonluk İstanbul'da şurada 15-20 kişi bu şehrin tadını çıkartıyoruz. Bakın ortalıkta kimse yok. Herkes evinde, kaloriferinin başında spor yapan insanlar. Bakın bir bayan geliyor. Onun haricinde bu şekildeyiz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.